Herkese yeniden merhaba. Dediler ki ulan Niyazi, senin dediler olduğun yerde ağaç yok, yeşillik yok, kara kuru bir yerde kaldın. Vah, seni hemen başka yere tahliye ediyoruz dediler.
Sina
Şöyle farklı bir yere geldik. Yani kabilemiz dağıldı. Biz yeni bir kabile bulduk. Şöyle. Lan oğlum. Ya render olmadı. Ha, aynen render olmamış. Şöyle Afrika olması gerekiyor biraz. Şurası Sibirya, Mibirya herhalde. Şurası bizim ülke. Dur. Şöyle bir girelim şuraya. Ha, şöyle bir yaklaşsın. Şöyle başlatalım. Render'ı sıkıntı. Neyse. Ya tüküreceğim vallahi şu yara alanlara falan. Şöyle şuraya şey yaptık. Ee, burada çok yağmur oluyor. Onun için burayı üstünü kapatacağız şöyle. Ama yetişemiyorlar buraya. Ulaşmak zor diyor. Yani ne yapayım ben? Buraya asma tavan, aman asma şey mi, iskele mi kurayım? Anlamadım ki. Bunları da öyle diyecek kesin. Bakıyor.
Sonala.
Ulaşmak zor diyor. Allah Allah. Neyse. Sıkıntı değil. Bura böyle olsun. Hepsini yıkıp şuraya ufak ufak yerler de yapabilirim. Düşünüyorum şu an. Burada pek bir sıkıntımız yok. Ya şöyle sıkıntımız yok. Yemek yönünden de sıkıntımız yok. Dal yönünden sıkıntımız da yok. Bundan sonra başka. Ben şunları tamam. Şöyle yapalım bari ya madem. Yetişebiliyor mu buna? Bir şey diyor mu? Az yavaş. Yapı yapılıyor diyor. Tamam. Şuralarını da kapatalım. Tamam. Çok güzel oldu. Seni hepinizi avlayacağım sizin de. Mızrak gerekiyor değil mi buna? Mızrağımız yok. Burada e, adamımız çok fazla. Bu ne aç, bu ne aç. E, şunları kullan. Üretim. Ya tüküreceğim. Vallahi tüküreceğim. Araştırma yapamıyoruz. Yemek yapamıyoruz.
Toki.
Ya sen de tokilerimi yapıyorum. Anlamadım ki.
Bayağı kalabalık olduğumuz için bura böyle. Az hızlandıralım. Şimdi şuraya bir şeyler koyalım. Yani genel şey buradan kemik flüt mü? Yap şurada. Alpa kabı yok işte. Kemik bıçak diyor bak. Aa. Hani buralarda mesela şey yapıyoruz. Şöyle ben üretim alanları inşa edeyim buraya. Aha, bunları yapamıyoruz. Neyse sıkıntı yok. Bu kadar da yeter şu anlık. Şurada et yapan var mı?
Isona.
Aha, yapıyor çocuk.
Sinapona.
Helal lan sana. Kaka.
Mokopona.
on bir. Şimdi on bir yaşında ızgara ustası. Şu ev yani dal çok diye çok abartmışım. Çok büyük olduğunu hissettim şu an.
Sauki.
Yani inşallah ulaşmak çok zor diyor. Aha, ulaşmak çok zor diyor. Ya tüküreceğim. Sal. Yıkıyorum lan burayı. Kardeşim sen ne arıyorsun? Onun altına girmişsin. Yerin altına girmişsin. Yerin kaç kat altına. Gel buraya. Hindistan cevizimiz nerede? Burada mı? Aynen. Gel buradan bir Hindistan cevizimizi yesen bizim.
Pona. Misona ala. Sinapona.
Ha? Afiyet olsun. İki tane yedim de şerefsiz. Dinlendim, iyi uyudum. Bir şey öğrendim. Dışarıda uyudum diyor hepsi. Ulan açta mısınız, açıkta mısınız? Bu yaralı. <clears throat> Burayı da yıkıyoruz. Bilindiği üzere. Tamam bu. Aynen bu yatsın burada. Sıkıntı yok buna da. Ya hep engebeli alan. Vallahi engebeli alan ya. Kardeş biz ne zaman öğreneceğiz şeyi ya? Aha.
Feeling pona. Isona.
Çürük mü?
Sinapona alapona.
Ketenler çürük diyor. Şu yok. Öğrene dursun. Sen öğren hacı bunu. Tavuk eti mi yok? Keten eğirmeyi bulunca buradan şey çıkacak. Şunları araştıracağız. Evet şimdi. Ah, bunu araştıramadık hacı. Ha, hepsi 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 hepsi. Bu hepsine dahil oluyor. Tamam. Şununla alakalı.
Sinapona alapona.
A. Şurayı nasıl yapacaklar? Bakacağım bir. Doldurulacak falan dedi de. Bakalım abi nasıl olacak. Hah, kazıyor. <clears throat> Evet, takım montajı diye bir şey çıktı. Bu da genel olarak şey, ee, neydi onun adı? Dilimin ucunda ona ne diyorduk biz? Kazma, balta, zart, zurt. Onun için çıkan bir şey oldu bu. Şimdi şuradan Q'dan açarsak göremeyiz. Şuradan açarsak kazma. Günde bir tane üretin ya. Şunu da attık şeyini. Heh, başka yapamıyoruz. Evet, şöyle kabilemizi bayağı büyüttük. Şöyle e, burayı yıktık. Bu kaldı ama bunu yıkamıyoruz. Ondan sonra şöyle yık dediğimizde şey diyor buraya, uzakmış burası. Aa, yıkılıyor dedi. Neyse, sıkıntı yok. Yıkılsın bura. Sonra şuraya bir yer yaptık. Çünkü çünkü şurada e, şey var bak, karamsar kalmış. Bunda karanlık korkusu kalmış. İyi dinlendim, dışarıda uyudum diyor mesela. Üzeri örtük olmazsa dışarıda uyudum diyor. Şöyle dersek. Şimdi burayı ya kapatma yöntemini bulacağız artık da. Nasıl onu arıyorum. Böyle arıyorum. Hatta e, yeni geldi aklıma. Şöyle yapsam. Sabah bunlar yapar bunu. Ondan sonra şuraya bambu ektik. Komple bambu ektik. Ondan sonra şuraya keten ektik. Çok lazım. Şuraya kabak ektik. Buraya neydi? O zımbırtının adı muz ektik. Bu niye burada yatıyor? Onu da anlamıyorum. Luna. Şunu bir alalım. Burada yatıralım onu da. Şimdi şuraya bir yer ayarlayalım. Ha, kapının girişine yatıralım adamı. En sevmediğim şey. Şöyle ha.
Mokona.
Şuraya da koyalım.
Sona.
Şöyle. O düzeni ayarlayasaya kadar hani böyle yatmalarını isteyeceğim. Şunu zaten bir şey yapamıyoruz. Neyse. Şunu yapmaya bir çalışsınlar bakayım.
Ondan sonra başka ne yapacağız? Şu ketenleri toplattıralım. Keten çok lazım oluyor şu an. Ee, şunları bir toplasınlar. Pişmiş tavuktan yediği için zehirlendi diyor. Allah'ım yarabbim. Pişmiş tavuk yapmayalım mı? Anlamadık ki. İlk defa zehir burada ortaya çıktı çünkü. Şimdi heh, etleri şey yaptı. Bu ıı, burayı yapamıyoruz yine. Yo, saman lazım diyor. Ben bir saman şey yaptırayım şunları şöyle. Burada yuvarlak seçim. Şöyle. Biraz samana ihtiyacımız varmış. Aynen, hiç kalmamış. Bunlar alpaka eti.
Sona ala.
Bayağı kazma yapmışız. Sadece kazma yapmışız ama. Taş gerekiyor diyor. Taş. Taş. Şunların hepsini ben sonlandıracağım ve şurayı tekrar göreve atayacağım buraları da. Tamam, şöyle bir ayarını ayarladık bunu. Şimdi maden çıkarma desek şöyle. Kazma diyelim. Ha. Şurayı bir kazsın, toprak getirsin bize. Biz de şuraları dolduralım. Hmm, aha. Oğlum biz bu ateşi kullandıkça bunlar yara alıyor. Bır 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 bır. Büyümeye çalışıyor. Şuraları falan toplamaya çalışıyoruz şu an. Ee, kili bulmaya çalışıyorum bir yandan da. Büyük kaya diyor bunlar. Bunları da aldıralım. Şunu yaptık zaten. Ya dur dur dur. Şuraları açmamız gerekiyor ama açamıyoruz çünkü aa, kil ile süsle diyor. Kil yok. Kil olsa onu araştırırız falan, bir şeyler yaparız. Çam ağacı falan. Aloe vera, sarımsak. Şunları ekeyim ben yavaştan. Şuralara da bir. Çünkü bunları muhtemel ki muhtemel biz şey yapmak için kullanacağız. İlaç. Bu ne? Değil. Bunlar işimize yaramaz. Kozalakta. Şu ne lan? Böylesine bir görüntüymüş. Şu sarı gördüğünüz yerlerin hepsini alacak ya.
Şu tarafları da alacak. Ha, buraya yeni şeyimizi yapıyoruz. Bu ne? Depolama alanı bilgi eksik diyor. Bu ne? Toprak neymiş? Kaya, mızrak. Yeni depolama alanı yapıyoruz buraya. Burada bir iki bir şey var yani, ufak bir şeyler. Şuralarda da var. Hakeza öyle. Hani eski şeye nazaran bayağı iyiyiz yani şu an. Şimdi şu taşların hepsini alsın ve kırsın. Şimdi sonra şu mamudu yıktıralım. Sonra tıt tıt tıt, bu ne? Keten mi bu? Tamam. Bu flüt. Şimdi şuradan şöyle bir çıktık yola şura. Aa, burada alo ama keten varmış. Hemen şurayı bir aldıralım. Şurada ne varmış? Buğday var ama bilgi eksik diyor. Çürük diyor. Zarf diyor. Zurt diyor. Bunda da bir şey yapamıyoruz. Taşta da bir şey yapamıyoruz. Şöyle yapsam şuranın çevresini aldırsam en azından görünse. Şimdi bu neymiş? Ekinezya. Bunu da toplattır. Şöyle etrafı bir toplasalar bayağı bir şey açılacak bize de. Şöyle şunlarla beraber aldırttık. Buradan ne çıkıyor bize? Taş mı, kaya mı çıkıyormuş? Şöyle yapsak, şöyle yapsak. Taş ve zengin toprak diyor. Şöyle taş çıkıyormuş. Sadece zaten çıkarılıyormuş. Tamam, bunları bir çıkarsın bakayım bir de. Şu ne? Zerdeçal. Şunu da toplattıralım. Tamam. Şimdi neyin depolama alanı diyor lan? Çürük aloe vera diyor.
Ona.
Aloe vera'yı kullanamıyorum zaten. Şurada bir bakalım. Lan da hepsini doldurmuşuz kardeşim ya.
Isona. Oweka.
Şuralar bir yapılsın hemen.
Sinapona alapona wicket tawini.
Tamam, şurayı yaptı bakalım.
Wicket
Yani yapabileceğimiz bir şey de göstermiyor ki üretim alanında.
Wicket
Şimdi rol diyelim. Temel pişirmeye üç kişi atmışız. Ya mesela çakmak yontma, şu bu, onlar hiç yapamadık ya. Ha, kil buldum, geliyor. Ha, şunu bir gelsin araştırsın bir. Bu kadar da ilerlemek istemiyorum. Var buralarda güzel şeyler. Ama ilerlemek istemiyorum. Şu aşağı doğru inmeyi planlıyorum. Şuraya doğru daha doğrusu. Buralarda yani orası biraz engebeli. Ama engebeli olması bir yandan iyi gibime geliyor. Aslanlarım, şunları öldüreceğiz. Taş mızrağımız mı yok bizim? Ya biz ne biçim savaşçıyız, ben onu da anlamadım ki. Lan taş mızrağı bir gel. Yapıyor ya bu adam taş mızrak.
Sona ala eta kupona. Sina sona ala sona.
Yemin ediyorum halkım bana karşı. Aha. Bilgi çok eksik diyor ya. Bu ne lan? Bilgi çok eksik. Allah'ım. Tüküreceğim. Bildiğin göçürdü oğlum bu burayı. Bu iş böyle olmasaydı şuna baksana anasını satayım. Mesela bundan sonra emir vermeyeceğim. Emirler bitesiye kadar bu bir uğraşsın. Yap yapabildiğini yapsın. Yapamadım yapmasın. Neyse efendim, bu bölümde bu kadar diyelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.